Merhaba, günaydın. Değerli basın mensubu arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bir kısa kendimizi tanıtalım tanımayanlar için. Ben İnşaat Mühendisleri Odası İzmir Şubesi Yönetim Kurulu Başkanıyım. Özlem Hanım, Özlem Ersan Özant, şubemizin Yönetim Kurulu 2. Başkanı ve Can Günak, kendisi de şubemizin Yönetim Kurulu Sayman üyesidir. Biliyorsunuz bugün 6 Şubat depremlerinin ikinci yıl dönümü. Anmak amacıyla hazırladığımız basın bildirisini sizlerle paylaşacağız. Sonrasında da isterseniz bir soru cevap kısmı yapabiliriz. Önce müsaadenizi istiyorum, metni okumak istiyorum. Türkiye sıradaki afeti çaresizce beklemektedir. Sorumlular bir an önce harekete geçmelidir. Bugün ülkemizi derinden sarsan ve tüm yurttaşlarımızın hafızalarında unutulmayacak acılar bırakan 6 Şubat 2023 Kahramanmaraş merkezli depremlerin ikinci yıl dönümünü geride bırakıyoruz. Aynı gün ardı ardına Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçeleri merkezli meydana gelen depremlerde resmi verilere göre yaklaşık 40 bin bina yıkılmış, 200 binden fazlası ağır hasar almış, 11 ilde 14 milyonu aşkın nüfusu doğrudan etkileyen bu yıkımın sonucunda 50 binin üzerinde yurttaşımız hayatını kaybetmiştir. Bu büyük felakette hayatını kaybeden yurttaşlarımızı saygıyla anıyor, ailelerine ve yakınlarına bir kez daha başsağlığı diliyoruz. 6 Şubat depremleri etkilediği coğrafi alanın genişliği, nüfusun fazlalığı ve yıkımın boyutu itibariyle yıllarca etkisini sürdürecek bir toplumsal travma yaratmıştır. Bununla birlikte bilimin ve mühendislik uygulamalarının gelişimine, ülkemizin bu alandaki beşeri kaynaklarına dayanarak Türkiye gibi aktif fay hatlarıyla örülü bir coğrafyada deprem endişesiyle yaşama çaresizliğine mahkum olmadığımızın rahatlıkla söyleyebiliriz. Fakat ne yazık ki bilime ve mühendisliğe kulak tıkandığı, meslek odalarının yok sayıldığı, geçmişteki acı tecrübelere rağmen bunca yıldır önlem almayan sorumlulardan hesap sorulmadığı sürece yeni felaketlerin de kapımızda olduğu bilinmelidir. Deprem istatistiklerine göre ortalama her 6 yılda bir büyüklüğü 7 veya her yıl 2 adet 6 veya üzeri bir deprem meydana gelmekte ve ne yazık ki bu depremler önemli can ve mal kayıplarına yol açmaktadır. Türkiye'de her yıl ortalama 25 bin civarında deprem olduğu, 6 Şubat depremlerinin artçı yoğunluğu nedeniyle 2023 yılında 74.232, 2024 yılında ise 31.890 deprem meydana geldiği bilinmektedir. Bu veriler ülkemizin depremselliğinin açık bir göstergesidir. Asıl şaşırtıcı olan deprem olaylarına aşina olmamıza karşın depreme yönelik hazırlıklarımızın bu kadar geride kalmasıdır.
Yakın bir gelecekte de büyük depremler yaşayacağımız gerçeği bilimsel bir hakikattir. Tam olarak ne zaman ve nerede meydana geleceği bilinmese de bilimsel veriler ışığında deprem olaylarını öngörmek mümkündür. Nitekim AFAD tarafından yapılan senaryo çalışmalarına göre Kuzey Anadolu fayında Marmara Denizi'nde meydana gelebilecek 7,5 büyüklüğündeki olası bir deprem sonucunda 44.802 binanın yıkılacağı, sadece İstanbul kent merkezinde bile 26 ile 30 bin arasında yurttaşımızın hayatını muhtemelen kaybedeceği varsayılmaktadır. Ülkemizin depremselliği bilinen bir gerçektir. Bilinmez olansa her an deprem beklenen aktif fay hatlarıyla örülü bir ülkenin yapı stoğunun durumudur. Öyle ki yapı stoğumuzun belirsizliğini gözler önüne seren acı bir olay yakın zamanda Konya ilinde yaşanmıştır. Konya'da 4 katlı bir bina deprem gibi herhangi bir dış etken dahi olmaksızın kendiliğinden çökmüştür. Üstelik bir yapının kendi kendine çökme olayının ülkemizde ilk kez yaşanmadığı da bilinmektedir. 2025 yılı Cumhurbaşkanlığı yıllık programına göre 2024 yılı Eylül başı itibariyle Türkiye'de toplam konut sayısı 42 milyon civarındadır. Mecliste Kahramanmaraş depremlerinden sonra kurulan Araştırma Komisyonu'nun Mayıs 2023 tarihli raporuna göre 6-7 milyon konutun en kısa sürede dönüştürülmesinin gerektiği ifade edilmiştir. 6306 sayılı kanunun yürürlüğe girdiği 2012 yılından 5 Nisan 2023 tarihine kadar ülke genelinde 780 bin civarında konuta riskli yapı tespiti yapılmış, 711 bin civarında konutun ise yıkımı gerçekleşmiştir. Yani 11 yılda riskli görüldüğü komisyon raporunca ifade edilen 6-7 milyon yapının yalnızca yaklaşık %10'u dönüşüme gitmiştir. Ülke genelinde 7 milyon civarında konutun olası bir depremde yıkılması söz konusuyken bu hızla ilerlenirse tüm riskli yapılarımızın dönüşümü ancak 100 yıl sonra tamamlanmış olacaktır. Tabii yapı stoğumuza yeni riskli yapıları eklemezsek. Gerçeklerle vaatler arasında derin bir fark görülmektedir. Bu fark 6 Şubat depremlerinden sonra başlatılan deprem konutları çalışmalarında da açığa çıkmıştır. Depremlerin hemen ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından 319 bini bir yıl içinde olmak üzere toplam 650 bin konut inşa edileceği sözü verilmiştir. Bırakalım bir yılda 319 bin konut yapımını, depremin ikinci yılını geride bıraktığımız bugünlerde yalnızca 201 bin konutun tamamlandığı bakanlık tarafından açıklanmıştır. Depremlerin üzerinden geçen 2 yılın ardından vaat edilen konutların yalnızca %31'i tamamlanabilmiştir. Tamamlanan konut alanlarında da elektrik, su, kanalizasyon hizmetlerinden kent içi ulaşıma kadar yaşanan yetersizlikler günlük yaşamı olumsuz etkilemektedir. Yine bu hızla ilerleyeceğini varsayarsak vaat edilen deprem konutlarının tamamlanması da en az 4 yıl daha sürecektir.
Deprem bölgesinde birçok ilde ağır hasarlı yapıların yıkım işlemlerinin bile henüz tamamlanmamış olması, bölgenin daha uzun yıllar normal yaşama dönmesinin zor olduğuna işaret etmektedir. Konut üretimiyle ilgili sorunlar bir yana, deprem bölgesinde bugün hala altyapı, ulaşım, sağlık, eğitim gibi yaşamsal konularda çok ciddi sorunlar devam etmektedir. Bir kışa daha deprem bölgesinde geçici barınma alanlarında giren depremzedeler, elektrik ve su kesintilerinin yarattığı olumsuzlukların yanı sıra temiz suya erişim sorunları, hijyen koşullarının sağlanamaması nedeniyle de salgın hastalık başta olmak üzere önemli sağlık sorunlarıyla karşı karşıyadır. Çadırlarda ve konteyner kentlerde sel ve yangın gibi olaylar meydana gelmekte, deprem felaketinden canlarını zor kurtaran depremzedeler başka felaketlerle karşı karşıya bırakılmaktadır. Enkaz atıklarının yönetimindeki kuralsızlık da asbest yayılımı başta olmak üzere çok ciddi çevresel sorunlara yol açmaktadır. Öte yandan 6 Şubat depremlerinin ardından başlatılan yargı süreçlerinde ise yıkımın gerçek sorumlularının ortaya çıkarılmasından uzaklaşılmakta, tüm sorumluluk günah keçisi ilan edilen teknik elemanların üzerine yıkılmaktadır. Basına yansıyan verilere göre şu ana kadar açılan davalarda en az 5000 kişinin ölümüne sebep olan binaların sorumluları yargılanmaktadır. Bu davalarda ise sadece 60 civarında kamu görevlisi hakkında bilinçli taksirle birden fazla insanın ölümüne ve yaralanmasına neden olma, resmi belgede sahtecilik, taksirle ölüme ve yaralanmaya neden olma, görevi kötüye kullanma suçlarından soruşturma izni verilmiştir. Sadece 60. Kuşkusuz yıkımda sorumluluğu bulunan herkes yargı önüne çıkarılmalı, gerçek sorumlular tespit edilip cezalandırılmalıdır. Unutulmamalıdır ki halkın can ve mal güvenliğiyle doğrudan ilgili olan deprem riskine karşı tedbir almak, bu hususta gerekli denetimleri yapmak siyasi iktidarın, merkezi ve yerel yönetimlerin sorumluluğudur. Son 20 yılda 6 imar affı yasası çıkararak mevzuata aykırı eklentiler veya değişiklikleri gerekli tedbirleri almadan kağıt üstünde yasal hale getiren, yasalara aykırı olarak üretilen ve mühendislik hizmeti dahi almayan yapıları imar aflarıyla bağışlayarak kaçak yapıların yapılaşmanın yasallaşmasını sağlayan, ülkemizdeki yapı üretim sürecine halkın can ve mal güvenliğini yadsıyarak sadece kar odaklı bakan siyasi iradenin sorumluluğu görmezden gelinmektedir. Yıkılan binaların hangi sebepten yıkıldığı net olarak ortaya konulmadan, yıkım sebepleri ve sorumluluk zinciri tespit edilmeden, tasarım, yapım ve denetimden sorumlu meslektaşlarımız halen cezaevlerinde tutuklu bulunmaktadır. Tutuklamalar bir tedbir olmaktan çıkmış ve öne alınmış ceza gibi uygulanmaya başlanmıştır. Ceza yargılamasının en temel ilkelerinden olan masumiyet karinesi meslektaşlarımız açısından suçsuz olmadığı hükmen sabit oluncaya kadar suçlu sayılacaktır şeklinde tam tersine çevrilmiştir.
Yargılamalarda hakime yardımcı olması beklenen bilirkişi raporları bilimsel ve teknik pek çok hata içermekte, hukuka aykırı olarak kusur belirlemesi yapılmakta, söz konusu bilirkişi raporlarının olayın özelliği gereği doğrudan yargılamaya yön vermesi nedeniyle adil bir yargılamadan uzaklaşılmaktadır. Sonuç itibariyle 6 Şubat depremlerinin ardından oluşan kamuoyu baskısıyla gündeme gelen yapı üretimi ve denetimi süreçlerinin sağlıklı ve güvenli bir şekilde yürütülmesi ve yıkımda sorumluluğu bulunanların adil bir şekilde yargılanması talepleri aradan geçen 2 yılın sonunda sulandırılmış, giderek toplumun gündeminden çıkarılmıştır. Denilebilir ki 17 Ağustos depreminden sonra depreme hazırlık konusunda büyük vaatlerin kısa süre sonunda unutulduğu ve bu nedenle aradan geçen çeyrek asırda hiçbir ciddi ilerleme sağlanmadığı için aynı acıları tekrar yaşadığımız gibi 6 Şubat depremlerinin akıbeti de benzer yönde ilerlemektedir. Böylelikle yarın yine bir depremde daha aynı acıları yaşamak kaçınılmaz hale gelmiştir. Depremin ikinci yılında kaybettiklerimizin acısı yüreklerimizde tazeliğini korurken, gelecekte deprem zararlarının etkisini en aza indirmek için daha kapsamlı ve etkin adımlar atılmasının gerekliliğini bir kez daha vurguluyoruz. Riskli yapı stoğumuzun dönüştürülmesinden, yapı denetim sisteminin baştan sona yeniden düzenlenmesine, yapı üretim sürecini belirleyen mevzuatta ve uygulamalardaki eksikliklerin, hataların düzeltilmesinden, proje, imalat ve denetim aşamalarında mühendislik hizmetlerinin tam ve etkin olarak verilmesinin sağlanmasına kadar atılması gereken adımlar, yapılması gereken düzenlemeler odamızca ilgili kamu idarelerine ve kamuoyuna defalarca açıklanmıştır. Bu açıklamalarda ve raporlarda ifade edilen çözüm önerilerinin bir an önce hayata geçirilmesi ve meslek odalarının bu sürece dahil edilmesi gerektiğinin altını çiziyoruz. Teşekkür ederim, saygılarımı sunuyorum. Evet, var mı acaba arkadaşlar sormak istediğiniz sorularınız?
Ben soracaktım.
Buyurun.
Geçtiğimiz günlerde oda olarak Bornova ve Bayraklı'daki yapı stoğu çalışmasında hemen hemen 60 bin binanın %35'inin dayanıksız olduğunu belirttiniz. Ve bu yapı stoğu çalışması Büyükşehir Belediyesi için yapılmıştı. Sizin açıklamanızdan birkaç gün sonra Cemil Tugay 4100 civarında binanın dayanıksız olduğunu söyledi. Arada büyük bir fark var. Bu farkın sebebi nedir?
Soru için teşekkür ederim. Çünkü ben de bunu açıklamak istiyordum zaten. Güzel denk geldi. Açıklayalım beraber. Şöyle sürecin başına kadar gideceğim iyi anlatabilmek için. Olur mu? 30 Ekim depreminden sonra ivedi bir şekilde odamızla İzmir Büyükşehir Belediyesi arasında bir hizmet protokolü yapıldı. Bu protokolün kapsamında da öncelik olarak Bayraklı ve Bornova ilçelerinde, neden onlar? Çünkü en çok yıkımı orada gördük biliyorsunuz. O ilçelerde yapı stoğunun güncel durumunu tespit etmek amaçlandı.
Buna biz envanter çalışması diyoruz. Envanter kelime anlamı itibariyle de hani saymak demek biliyorsunuz. Şimdi bu çalışmada yapılan işlem binalara giderek yerinde bir takım tespitler yapmak, projelerini incelemek ve analize tabi tutmak gibi bir dizi işlemi içeriyor. Bunu biz Bornova ve Bayraklı'da toplam neredeyse 100 bin kadar bina için yaptık. Yani rakamlarla ilgili problemler var. İyice açıklayınca anlayacaksınız. Yani o açıklamayı bir tarafa bırakarak lütfen dinleyin. Bu binalara ilişkin yapılan değerlendirmeler bir önceliklendirme çalışmasıdır. Bir kere bunun bir altını çizelim. Burada asıl amacımız elimizdeki kaynaklarla nerenin doğru yer olduğunu tespit etmektir işe başlamak için. Dolayısıyla mesela 100 bin tane bina varsa bir bu bina, ikinci bu bina, üçüncü bir bina gibi bir listeniz oluyor artık elinizde. Anlatabiliyor muyum? Sonrasında da bu yapıların neresinden itibaren riskli olduğuna dair bakış açınıza göre farklı yorumlar üretebilirsiniz. Ancak bir kere daha şunu söyleyeyim, bu bir ön değerlendirme çalışmasıdır. Yapı hakkındaki nihai kararı vermeden önce mutlaka kendisine ait daha detaylı bir inceleme yapılması gerekmektedir ki biz buna performans analizi diyoruz. Tamam, bu da tamam. Geçtiğimiz günlerde bu protokole ilişkin olan bu hizmetler yapı stoğu açısından tamamlanarak işin sahibi olan Büyükşehir Belediyesi'ne iletilmiştir. Bundan sonraki süreçte kendileri kararlılıkla adım atacaklarına dair de ifadelerde bulundular ki bu bizim için gerçekten çok kıymetli. Çünkü geçtiğimiz yıllarda başka ilçelerde ya da başka şehirlerde yapılan envanter çalışmalarının sadece bir bilgi olarak kaldığını gördük hep beraber. Şu an biz evet aksiyon almaya başlıyoruz denmesi, bu iradenin gösterilmesi bizim açımızdan sevindiricidir. Geliyorum şimdi rakamlara. Şimdi %35 rakamı bu bahsettiğim 100 bin binanın hani 100'e bölelim 35 ile çarpalım bu kadar yıkılacaktır anlamı asla taşımıyor. Biz bu binalarda edindiğimiz tecrübeyle İzmir geneline ait bir yorum yapmaya çalıştık. Anlatabiliyor muyum? Şimdi siz orada incelediğiniz binalarda kat sayılarını görüyorsunuz, yapım yıllarını, işte imar affı alıp almamasını, ruhsatlılık durumunu, beton kalitesini gibi gibi pek çok parametreye ait fikir sahibi oluyorsunuz. Ve bunu İzmir geneli içinde yorumlamaya çalışıyorsunuz. Yani burada biz bunları gördüysek diğer ilçelerde de şu kadar daha binada bunlar varsa gibi çeşitli yorumlar yapıyorsunuz. Bu %35 çok kabaca İzmir geneline dair ne söyleyebilirsiniz sorusuna verdiğim cevaptı.
Yani bir tümevarım cevabıydı.
Tümevarım cevabıydı. Kesinlikle öyle. Teşekkür ediyorum. Yani onun dışında net rakam Bornova ve Bayraklı için hangilerini dönüştüreceksiniz rakamının doğru sahibi, cevabın doğru sahibi Büyükşehir Belediyesi'dir. İşin sahibi de onlardır çünkü.
Dolayısıyla bizim yapmaya çalıştığımız şey biraz daha hızlanalım. İzmir geneline ait de böyle verilerimiz olabilir. Daha net veriye ulaşabilmek için diğer ilçeleri de tamamlamamız lazım. Bunun mesajını vermektir.
Verdiğiniz, yani Başkan Tugay'ın açıkladığı rakamla verdiğiniz rakam örtüşüyor mu o zaman?
Tabii ki örtüşüyor.
Tamam.
Tabii ki. Yani zaten işi yapan biziz. Protokolü birlikte yaptık, hazırladık. Bu bir hizmet sözleşmesi, hizmet işbirliğidir. Orta Doğu Teknik Üniversitesi ile birlikte çalıştık. Çok kıymetli akademik çalışmalar yer aldı bunun içinde. Ve sonuçlarımızı bildirdik. Belediye de bununla ilgili hızlı bir şekilde aksiyon alacağını bildirdi. Dolayısıyla takibini artık belediyenin verdiği rakamlardan sağlıklı bir şekilde yapabilirsiniz.
Tamam, sağ olun.
Hı hı, buyurun.
Yine bu Bornova ve Bayraklı'daki binalar için soracağım. Şimdi pek çok vatandaşın aslında yer değiştirmesi, binalardan çıkması söz konusu olacak. Bununla ilgili binaların yeniden yapım süreciyle ilgili bir zaman öngörünüz var mı vatandaşlara teslim edilebilmesi için?
Maalesef bunu söylemek çok güç çünkü nasıl bir model uygulayacaklarına göre değişir. Yani ortak bir alana toplu bir yerleşimden sonra mı olacak ya da yerinde mi dönüştürülecek ya da güçlendirilecek mi? Dediğim gibi biz risk tespiti yapıyoruz envanter çalışmasıyla ama bu demek değil ki o binaların hepsi yıkılacak. Hayır, yani öncelikle bir kişiye özel, yani binaya özel analiz edilerek, güçlendirilerek kurtarılabilir mi? İçinde insanlar yaşarken güçlendirilmesi mümkün mü? Yoksa taşınmaları gerekecek mi? Yoksa yıkıp yeniden yapılması şart mı? Şimdi bu aşamaya gelmiş oldu. Yani envanter çalışması bütünü görmeye çalışır. Her binaya tek tek bahsettiğim bu detaylı analizleri yapmaya çalışırsanız 100.000 tane binayı yıllarca bitiremezsiniz. Dolayısıyla önce bir genel resmi görmek zorundasınız. Sonra artık riskli olan bölge işaret edildikten sonra detaya girerek doğru sonuçlara ilerlemek zorundasınız. Dolayısıyla lütfen o rakamların, yüzdelerin çarpımı bölümüne bu kadar kafa yormayalım. Yani asıl odaklanmamız gereken taraf biraz başka. Teşekkür ederim. Başka var mı?
Hangi mahallelerde yoğunluk daha çok göz önüne alınıyor riskli yapı konusunda Bornova ve Bayraklı'da? Ya örnek veriyorum mesela Evka 4'e herkes çok sağlam diyor ama gerçekten öyle mi?
Ya. Ha, evet. Yani çok güzel spekülasyonlar olur değil mi? Aslında bunu mahalle mahalle söylemek çok zor. Yapım yılları ile ilgili konuşsak belki daha doğru olur.
Ya
Yani hangi mahallede daha yoğunsa daha eski yapı stoğu ve hangilerinin projelerinde uygunsuzluklar varsa ona göre de değişir. İnanın böyle bir yoğunlaşma söylemek çok zor. Öyle bir tablo yok.
o zaman şöyle bir
Şu mahalle kötüdür, bu mahalle iyidir diyemem size.
yani Evka 4 iyidir gibi bir cümle de yanlış bu bağlamda.
Hayır, yanlıştır. Olmaz. Yani bunu böyle en başından bu şekilde söylemek yanlış olur. Dediğim gibi yani bu tip detaylarla ilgili artık işin sahibine biz teslimimizi yaptık. Oradan daha istediğiniz cevapları alabilirsiniz.
Ya çünkü emlak piyasasında sürekli böyle Evka 4'ün altı taş, o yüzden burası sağlam, o yüzden fiyatı daha yüksek gibi Spekülatif sonuçlar ortaya çıkıyor.
Evet, bence tamamen spekülatif. Çünkü bir binanın dayanıklılığı, deprem performansının iyi olup olmaması sadece kaya üzerinde olmasıyla ölçülebilen bir şey değil. Keşke öyle olsa işimiz çok kolay olurdu.
Tamamdır. Çok sağ olun.
Rica ederim. Var mı başka? Teşekkür ederiz katılımınız için. Ayağınıza sağlık. Umarım yenilerini yaşamayız.